Saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız, yirmi dokuz Mayıs iki bin on altı Afyon Döğer dedemiz Seyyid Cemal'in huzurundayız. Seyyid Cemal Vakfı'nın gelenekselleştirdiği anmanın bugün altıncısı yapılmakta. Yurdumuzun dört bir köşesinde Seyyid Cemal Ocak evlatları, talipleri, sevenleri, gönül verenleri bugün bu sabah dedelerinin huzuruna vardılar. Dünden kurbanlar alındı, lokmalar kaynatıldı. Az sonra saat on gibi programımız başlayacak ve program bittikten sonra da dünden hazırlanan lokmalar paylaşılacak. Ee, ve aramızda böyle değerli sanatçılarımız var. Yine buraya bu sesimizi duyuran ses, ses sistemi kardeşlerim var. Adınız ne sizin? Hakan. Hakan. Ee, şirketimizin adı? Afşan Ajans var. Ee, biz buraya her kim ki maddi manevi katkı sunmuşsa onlara e, başta pirimiz işte türbesi burada. Seyyid Cemal Sultan, Pirimiz Şah-ı Merdan Ali, Ceddimiz on iki İmam ve Yaradanımız yarınlarını aydın etsin, bereketlerini bol kılsın, sağlıklarını yerinde tutsun, sevenlerini böyle çok etsin ve bu birliktelik bir ömür boyu da böyle yaşansın. Ben Mustafa Bor Boryayın olarak dedemin huzurunda siz aramızda olmayan canlarımıza, gönüldaşlarımıza da e, burada sevgimizi, saygımızı sunuyoruz ve diyoruz ki kutsallarımızı unutmayalım, ayak izlerimiz kaybolmasın, ziyaretlerimizi, türbelerimizi gezelim, görelim, unutanlara anımsatalım dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ve kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağ olun, var olun.
Sizlere ve bu etkinlikte emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Kurbanlarınız kabul ola, dualarınız kabul ola.
Yaşanılası dünyanın ne tadı ne tuzu kaldı. Ömür denen şu zamanın çoğu gitti, azı kaldı. Yaşanılası dünyanın ne tadı ne tuzu kaldı. Ömür denen şu zamanın çoğu gitti, azı kaldı. Çalışmadan yiyenlerin, derimizi yüzenlerin, nice benim diyenlerin, ne izine tozu kaldı. Çalışmadan yiyenlerin, derimizi giyenlerin, nice benim diyenlerin, ne izine tozu kaldı. Çürü gökçe yırtık tavan, kurdu kuşa ettik çoban. Gariban daha gariban, ne çulu ne bezi kaldı. Çürü gökçe yırtık tavan, kurdu kuşa ettik çoban. Gariban daha gariban, ne çulu ne bezi kaldı. Bizden geçilen kalleşler, döner geri bizi taşlar. Sıvıştı yar el yoldaşlar, ne sözüne özü kaldı. Bizden geçilen kanlaşlar, döner geri bizi taşlar. Sıvıştı yar el yoldaşlar, ne özüne sözü kaldı.
Cahiller kendini aklar, kamiller özünü yoklar. Kurudu çaylar ırmaklar, serçeşmenin gözü kaldı. Cahiller kendini aklar, kamiller özünü yoklar. Kurudu çaylar ırmaklar, serçeşmenin gözü kaldı. Dertli divanenin varı, canandır canınız yarı. Geçti bu devrin baharı, ne yazı ne güzü kaldı. Dertli divanenin varı, canandır canınız yarı. Geçti bu devrin baharı, ne yazı ne güzü kaldı. Dertli divanenin varı, canandır canınız yarı. Geçti bu devrin baharı, ne yazı ne güzü kaldı. Beni hor görmesin koca sultanlar, günahkarsam günah benim kime ne? Tanrı'yla arama karışmasınlar. Günahkarsam günah benim kime ne? Hey dost kime? Allah'la arama karışmasınlar. Allah'la arama karışmasınlar. Günahkarsam Günah benim kime ne, ey dost kime?
Ben de sizi çekeceğim.
Beni iyi kötü bilen dostlarım söylesinler kime varsa zararım. Kuzey kutubunda olsun mezarım, donarsam donayım bundan kime ne, ey dost kime? Kuzey kutubunda olsun mezarım, kuzey kutubunda olsun mezarım. Donarsam donayım bundan kime ne, ey dost kime? Doğanayım der ki suçum yok değil, kul kusursuz olmaz bunu iyi bil. Canımı alırken zalim Azrail, efendilik etsem bundan kime ne, ey dost kime? Canımı alırken zalim Azrail, canımı alırken zalim Azrail, efendilik etsem bundan kime ne, ey dost kime? Çok teşekkür ederim, var olun canlar. Burada biliyorsunuz ki bu sözlerde babam çok itikatlı bir adamdı. Bilenler bilir elbette ama burada hani sofulara, yobazlara ya da göstermelik ibadetlere cinas yapmıştır. Ee, çok itikatlı olduğunu zaten bütün canlar bilirler, ben eminim ki. Var olun, sağ olun. Evet.
Efendim efendim, canım efendim, ben senin kuluna, sen benim sultanım.